Aç Tümosan'ın yolunu, çek elini kolunu alır aklını kaldırır tozunu, Tümosan geliyor çek
Bu ne lan? Harbi.
Karışma benim babamın malı. Sen dedim ben bir cızıl düşer dedim o satar çıtır çıtır yerim Mustafa.
Motorlardan da verecekler benim hakkımı. Bunlar herkesin ma şeydi, ben mağdurum. Ben satar yiyeceğim ben.
Ağzımda ter kalmadı. Mezara girene kadar belerim Mustafa.
Ben de buna tutuluyorum, buyur.
Her yara yeni bir şey öğretir insana. Ayakta kalmayı öğrenmiş insanlar için kaybetmek büyük bir mesele değildir. Gitmeden önce bir daha düşün. Döndüğünde bulduğun, giderken bıraktığınla asla aynı olmayacak. Sen de yanacaksın.
Vallahi hiç kusura bakmayın. Eğer bir hatam olduysa yine yaparım. Çünkü yanlış insana doğru yapılmaz.
Bize göre değil, bizim için değil, siyaha beyaz demek. Çirkine hala, zalime pekala.
Olmak istiyor isen yalnız savaşmayı öğren. Kaç çakal olduğunuzun önemi yok. Adınız çakal zaten.
Bir zamanlar burası mert insanların diyarıydı. Şimdi bakıyorum da çapulcuları doldurmuşsun buraya kardeş.
Bu işin kralı biziz amına koyayım var.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan. Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Sakin ol oğlum.
İndirin lan silahları. İndirin, indirin basmayanın anasını avradını lan.
Kendine gel.
Benim adım bomba soyadım.
Ya yüz ona bana geldi zaten ya. Oğlum iki tane var bu piyasada bu arabadan. Ulan ben sana güzellik yapmaz mıyım geri zeka? Söz diyorum ya.
Racon bitmiştir. Hepiniz yatağınızda rahatlıkla ölebilirsiniz.
Yeniden bir araya gelebilir miyiz dedim. Ona gözlerini kapat ve güneşli bir gece hayal et dedim. Güneşli bir gece mi dedi. İşte o kadar imkansız dedim.
Ne yaptım ben sana? Ne yaptım ben sana?
Öldür onu Kemal abi.
Yana yana veda ettim ben sana.
Karışma benim babam benim babam. Sen dedim ben sen dedim ben düşer dedim düşer satar satar yerim Mustafa yerim Mustafa.
Otlardan da verecekler benim hakkımı. Bunlar herkes bunlar herkesin ben mağdur ben mağdur. Ben satar ben satar yiyeceğim.
Kakaku kaki kakaki kakaku kaki.
Bana bir dayanak, daha dayanamam, buna dayanamam.